Hiç olmadığı kadar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım. Ya sen hala benim aklımda... Vallahi senin kafa... Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak, bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben